Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Yeşilköy İstanbul'dan sesleniyoruz. Muhteşem bir lezzet durağına konuk olduk. Dilim Pizza ve mekanın işletme müdürü Sayın Ahmet Fındık ile birlikteyiz. Bakalım çok uzun yıllara varan bu mekan hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar Ahmet Bey.
Merhaba.
Ee, Ahmet Bey, yani gerçekten burayı anlatmaya dilim varmıyor. Çünkü çocukluğumuzu bize yaşattınız. Sonra genç kızlığımızı ve sonra da şu an bir anne olarak burada gene aynı pizzayı yeme şansı yakaladım. Ve biliyorum ki birçok konuk bu şansı yakalamıştır. İnşallah nice nesiller bu şansı yakalar demek istiyorum. Ama lezzetten hiç ödün vermeden. Bu hikayeyi tabii ki yaratıcısından ve sizden duymak istiyorum. Kurulduğu günden bugüne bizlerlesiniz. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz ya sonrası.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kurulmuştur. Self servisle başlamışızdır. Küçük bir mekanda, daha sonra ilerleyen zamanlarda biraz büyütmüşüzdür işimizi. İşte bugünkü güne gelmişizdir.
otuz beş yıl dile kolay, gerçekten çeyrek asrı geride bıraktık. Yarım asra doğru ilerliyor bu mekan ama hep aynı dediğim gibi lezzetlerle birlikte. Burada tabii ki buranın asıl kurucularına da teşekkür etmek istiyorum nezdinizde. Sahipleri Sayın
Mehmet Selim Baki, Ali Refi Enginsal.
ve ile birlikte beraber omuz omuza verdiler. Gerçekten yılların emeği var burada. Kendilerine de burada sizin onurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum bu güzel mekanı bizlerle buluşturdukları için. E, tabii ki gene ben lezzetlere dönmek istiyorum. Onları da gene sizin ağzınızdan dönmek, duymak istiyorum. Bu mekanda hangi lezzetleri yiyebiliriz?
Bu mekanda pizzamızı çok güzel olduğu söylenir ve o şekilde pizzamızı tavsiye ederiz.
Kesinlikle.
Pizzamızın dışında yanında salatamızı çok mükemmel olarak tavsiye edebiliriz.
Kesinlikle. Peki bunun özelliği ne diyeceğim tabii ben burada.
Burada e, salatamızın özelliği e, taze yapılışı, sebzenin anında siparişten e, sonra yapılır.
Değil mi? Anında, yani istendiği anda.
Yani hazırlanışı yoktur, daha önceden bir bekleme yoktur salatamızda.
Pizzamız da içinde aynı şey geçerli.
Pizzamız da aynı. E, biz her şeyi kendimiz yaptık. Hamuru kendimiz yaparız. Hazır hamur değildir. Siparişi aldıktan sonra ne istediğine göre karışık veya sucuklu, salamlı, jambonlu gibi çeşitler, mantar, bunlar ne istiyorsa yapabiliriz.
Canı ne yemek isterse o gün. Ve sonrasında Muhteşem suflemiz değil mi?
En sonunda,
Burada gerçekten e, Anadolu yakasından bile gelen var. Yani burada biliyorum keyifli bir anı var bununla ilgili. Biraz paylaşır mısınız o anıyı bizle?
hatta dün akşam bile buraya bir dört kişi geldi Kadıköy yakasından. E, yolda trafik olduğunu söylediler çok fazla, fakat e, yemeği yedikten sonra tatlıları trafik çilesini çektiğimize değer diye muhabbet ettik yani.
Değil mi?
Çok güzel olduğu söylendi.
Kesinlikle. Kesinlikle e, burada gerek pizza gerekse sufle için gerçekten hatta e, namı illere yayılmış durumda. Hani biz diyoruz ki tüm İstanbullular zaten biliyor ama yolu İstanbul'a düşenler de biliyor artık. Dediğim gibi otuz beş yıl kolay kazanılmadı. Peki Ahmet Bey, burası kaçla kaç arası açık efendim?
Sabah on bir, akşam yirmi üç otuz.
Aynen neredeyse on iki on üç saat bizlerlesiniz.
Evet.
Kaç kişilik bir kadro?
yedi kişilik bir kadro.
yedi kişilik daimi kadro, en az en genç olan yirmi beş yıllık değil mi?
Evet. Evet efendim. yirmi beş yıldır en az çalışanımız. Artık emekli olanlar başladı <laughs> işletmemizde.
<laughs> Kesinlikle buradan herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sevgili ustalarımızın emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum buradan. Peki efendim, aynı anda kaç kişiyi ağırlayabiliyor bu güzel mekan?
kırk kişiyi ağırlayabilir.
Gerek terasımız ve gerekse bu muhteşem iç e, e, dekorumuzla birlikte değil mi?
Bahçemiz. Evet. Evet efendim.
Peki o zaman başka bir soru geliyor. Tabii ki buranın yani tadan bilir derler ama ben yine de soracağım. Diyeceğim ki sizi benzer mekanlardan ayıran en önemli özellik nedir desem?
En özelliği müşterinin isteği üzerine yapmamız, kaliteden ödül vermememiz.
Birçok sırlarımız var hamurumuzla ilgili, soslarımızla ilgili. Bunları da vermiyoruz. Gelsinler, yesinler, görsünler diyoruz.
Evet.
Peki ustacığım, burada tabii ki hedefler de büyük olmalı diye düşünüyorum. Hedefler neler diyelim o zaman?
Hedeflerimiz gençlik, aile. Bugün aileler çocukları, torunlarıyla geliyorlar bu mekana.
Değil mi? O da çok haklı bir gurur veriyor size. Özellikle e, şu dönemde e, bu gerçekten çok kaybettiğimiz değerler, yıllara varan bir mekanın dünkü çocuğu bugün biraz evvel vurguladığınız gibi kendi çocuğuyla veya ileriki zaman diliminde de torunuyla geliyor. İnşallah bu güzel mekan bize diyelim ki nesiller boyu bizlerle olur ama hep aynı kaliteyle, aynı bu değişmeyen gülen yüzlerle birlikte. Sağlıcakla kalın efendim.
Teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Yeşilköy İstanbul'dan, bu muhteşem lezzet durağından, Dilim Pizza'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. otuz beş yıl dile kolay bu muhteşem lezzetlerden sonra artık diyoruz ki tüm İstanbullular zaten biliyor. Ama biz yolu İstanbul'a düşen herkesi bir kez olsun bu muhteşem tatlara davet ediyoruz. Söz merkez stüdyolarında.